Kardeşlerim, Allah azizdir, kitabı azizdir. Yani Allah güçlüdür, kuvvetlidir, her şeyin üstündedir. Şereflidir, şerefi arayan Allah'ın yanında arasın. Allah aziz, onun kitabı aziz. Mümin de Allah'a, kitabına uydukça izzet ve şeref bulacaktır. Öyleyse kardeşlerim, şöyle dua edelim. Allah'ım sana olan itaatimle beni aziz ve şerefli kıl, günahlarla beni zelil ve alçaltma. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Allah'ın bütün güzel isim ve sıfatları müminin kalbine Allah'ı yüceltme, Allah'a tazimde bulunma ve Allah'ın sevgisini kazanmaya sebep olur. Bugün de Kur'an'ımızda en çok geçen Allah'ın isimlerinden El-Aziz ismini göreceğiz. 92 defa Kur'an'ımızda Rabbimiz aziz olduğunu, güçlü ve kuvvetli olduğunu, her şeye galip olduğunu ve nefis olduğunu, mazlumlara yardım edeceğini, izzetin, şerefin kendi katında olduğunu, izzeti ve şerefi arayanların Allah'ta, Resulullah'ın yanında, onun kitabında bulacağını Rabbimiz bizlere haber veriyor değerli kardeşlerim. Onun için El-Aziz her şeye gücü yeten, her şeyi elinde bulunduran, yeryüzünde ve gökyüzünde ne kadar canlı cansız varlık varsa her şeyin kendisine boyun eğdiği ve hiçbir şeyin arkasında kalmayan. وَعْلَمْ اَنَّ اللّٰهَ عَز۪يزٌ hakim. İbrahim aleyhisselam Allah'a olan imanı ve inancı daha iyi pekişsin diye, Allah yoktan bir şeye nasıl ruh ve can veriyor onu anlatsın diye Allah ona dedi ki şu dağların başına bir kuş götür, onu paramparça eyle ve sonra onları kendine çağır. Tekrar sana geldiklerinde Allah'ın gücünü ve kuvvetini göreceksin. İbrahim bunu yaptıktan sonra Allah ona kitabımızda şöyle dedi: وَعْلَمْ اَنَّ اللّٰهَ عَز۪يزٌ hakim. Bil ki Allah çok güçlüdür. Kardeşlerim, Aziz ismi genelde Hakim ismiyle birlikte gelir. Allah güçlüdür ama gücünü kontrolsüz bir şekilde değil, hikmetine binaen, adaletine binaen kullanır. Yeryüzündeki yöneticiler güçlü olabilir. Güçlerini zulümde, haksızlıkta kullanırlar. Ama Allah'ın yaptığı her şey yerli yerindedir. Aynı zamanda Allah azizdir. Bir başka ve en önemli anlamlarından biri, Allah mazlumlara mutlaka ve mutlaka yardım edecektir. Onları zaferlere eriştirecektir. Belli bir süre onları imtihan etse de. Değerli kardeşlerim, Allah'ın aziz sıfatı aynı zamanda azizun zuntikam, intikamı da çok hızlıdır. Mümin günah işlerken, Allah'a karşı gelirken Allah'ın intikamının şiddetli olduğunu, çok güçlü ve kuvvetli olduğunu da unutmaması gerekir. Yine Aziz'in anlamlarından biri değerli kardeşlerim, bizler özellikle zayıf olduğumuz, ümmeti Muhammed'in zayıf olduğu şu dönemde gücü, kuvveti, şerefi Allah'ın yanında araması gerekir. Allah'ın bizlere güç ve kuvvet verip bu ümmeti aziz kılacağına iman etmemiz gerekir. Yine değerli kardeşlerim, bu ismin üzerimizdeki, imanımız üzerindeki en büyük etkilerinden biri Allah'a olan güvenimiz, Allah'a olan yakinimiz, Allah'a olan hüsnü zannımızı güçlendirir. Kardeşlerim, yine El-Aziz'in en önemlilerinden birisi izzet sahibi olan, şeref sahibi olan. Kardeşlerim, izzeti arayan Allah'ın yanında arasın. Allah'ın kitabı azizdir. Allah azizdir. Onun kitabına uyan, onun peygamberinin peşine giden de izzetli olacaktır. Onun için Rabbimiz Celle Celaluhu وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. İzzet ve şeref Allah'ındır, Resulünündür ve müminlerindir. Kardeşlerim, öyleyse Hazreti Ömer'in dediği gibi biz öyle bir toplumuz ki Allah bizi İslam'la şereflendirdi. İslam'la aziz kıldı. Başka renklerde, ırklarda, makam, statüde, parada, pulda izzeti ararsak ezellen Allah. Allah bizleri zelil kılar. Bugünkü ümmetimizin durumu, şerefi ve izzeti başkalarının yanında aramasıdır. Onun için Allah Celle Celaluhu اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةَ. Onlar izzeti ve şerefi kafirlerin, münafıkların, başkalarının yanında mı arıyorlar? Kul lillahil izzetu cemi'a. De ki bütün izzet, bütün şeref, bütün şan Allah'a aittir. Rabbim bizleri aziz kılsın, bizleri şerefli kılsın. Aziz kılan Allah'tır, zelil kılan Allah'tır, şeref veren Allah'tır. Mümin Allah'a, kitabına, Resulüne yakın oldukça şeref bulacaktır. Hazreti Ömer'in duasıyla bitirelim. Allah'ım günahlarımızdan dolayı bizleri zillete uğratma ve yaptığımız itaatlerle bizleri şerefli ve aziz kıl. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Allah.